Adına kurban olalım. Elinize, ağzınıza sağlık. Nureddin Zengi, Veziri Cemaleddin, Medine'nin de ileri gelenleriyle beraber, ama doğrusu hiçbir şey söylemiyorlar. Nureddin Zengi yanında altın getirmiş, gümüş getirmiş. Peygamberin kabrinin civarında bir şey var farkında. Ama çözemiyor. Haber gönderdiler Medine halkına. Selçuklu Atabey'i Nureddin Mahmud Zengi, bilinen bir insan. Medine'yi ziyaret ediyor. Medine halkına hediye verecek. Herkesi çağırıyoruz. İsimler tutuluyor. Mevsili altın dağıtıyor. Gelen herkese Nureddin Zengi gelenlere bakıyor. Simalara bakıyor. O rüyada gördüğü iki kişi arıyor. Nerede bunlar? Paralar dağıtılıyor. Nureddin Zengi'ye yardım ediliyor. Nureddin Zengi ise oturmuş orada sürekli gelenlere bakıyor. İnsanlar son derece mutlu, heyecanlı Nureddin Mahmud Zengi ile görüşüyorlar. İnsanlar böyle dolu dolu sıraya girmişler böyle. Yardımlar dağıtılıyor, simalara bakılıyor ama o iki kişi yok ortada. Nihayet bütün Medine halkı alacağını aldı. Herkese yetecek kadar altın verildi. Ama Nureddin Zengi döndü Mevsili'ye, o iki isim yok. Sordular Medine halkına, kimse kaldı mı para almayan? Yok dediler, herkes geldi. Sonra dediler ki efendim iki kişi var. Bunların parayla pulla işi olmaz. Durumları çok iyi. Onlar tam böyle sofi hal, sofi deriz yani böyle dünyadan ele tek çekmiş gibi anlaşılır böyle. Kendini Allah'a adamış iki adam var. Bu adamların parayla işi olmaz. Onlar para dağıtırlar insanlara. Çok kıymetli insanlar, yardımsever insanlar. Bunlar Endülüs'ten geldiler, iki yabancı. Onlar almazlar, onun için göndermedik onlara, onları çağırtmadık deyince Nureddin Zengi dedi ki o iki ismi çağırın. Ben onları görmek istiyorum. O iki isim çağrıldılar. Adamlar gelince Nureddin Zengi bunları hemen tanıdı. Döndü Mevsili'ye, Allah'a yemin ederim ki rüyada Hazreti Peygamber'im bana gösterdi bu iki adamdı dedi. Mevsili bu iki adam.
Nureddin Zengi'nin sözü üzerine Mevsili irkildi. Adamlara hissettirmeden soru sormaya başladı. Dedi ki, nerelisiniz? İspanyalıyız dediler. Ne yapıyorsunuz Medine'de? Hacca geldik ama peygamber aşkından dolayı Medine'den ayrılamadık. Arzu ettik ki Hazreti Muhammed'e yakın olalım. Arzu ettik ki ona yakın olalım. Mevsili sormaya başlayınca halk şaşkınlıkla izliyor. Yani Mahmud Zengi ve veziri bu adamı niye sorguya çekiyorlar? Bu iki adamı, bu iki temiz adamı, ihlaslı adamı, temiz Müslümanı niye sorguya çekiyorlar? Nureddin Zengi dedi ki nerede kalıyorsunuz? Efendim evimiz burada dediler. Hadi bizi evinize götürün dedi Mahmud Zengi. Doğru Medine'nin ileri gelenleriyle Mahmud Zengi ve Mevsili beraberce adamların evine doğru yürüdüler. Halk da şaşkınlık içerisinde ne olup bittiğini anlamadan arkalarına takıldılar ve adamların evine geldiler. Kapı açtılar. Son derece değerli kitaplar, değerli hediyeler, değerli eşyalar, çok zengin, böyle görkemli bir ev. Evde anormal hiçbir şey yok. Buyurun dediler. Evimiz burası. Evin içinde gezerlerken Nurettin Zengi bir hasıra gözü çarptı. Evin bir kenarında bir hasır duruyor. Nurettin Zengi oraya doğru gitti, hasırı çekti eliyle. Altında müthiş bir tünel. Herkes şaşkınlık içerisinde. Ne bu tünel? Mahmud Zengi döndü ve hani bu adamlar beş vakit namaz kılıyorlar. Hatta imkan olsa beşe beş daha katacaklar. Böyle adamlar, temiz Müslümanlar. Bunlar tünel ne işe yarar dedi. Nurettin Zengi sordu. Nedir bu dediler. Bilmiyoruz dediler önce. Mahmud Zengi dedi ki yalan söylemeyin. Bu tünel neyin nesidir bize anlatacaksınız. Önce inkar ettiler. Sonra dilleri çözülmeye başladı.
Biz dediler Müslüman değiliz. Çare bulamadılar. Biz Müslüman değiliz. Biz yetiştirilmiş, özel yetiştirilmiş casuslarız. Kur'an öğretildi bize, Arapça öğretildi bize, dinler, sizin dininizin örfü öğretildi bize, ahlakı öğretildi bize. Bizim hedefimiz Muhammed Peygamber'in cesedini çalmaktı. Bize onun için müthiş paralar verdiler. Biz onun cesedini çıkaracaktık. Bir gece kimse yokken bir bineye bindirip kaçıracaktık. Nureddin Mahmud Zengi, peki dedi, ne yaptınız, nereye kadar geldiniz? Henüz Mahmud Zengi tünele inmeden dediler ki, biz tam Muhammed Peygamber'in mezarına belki bir metre kadar bir mesafeye geldik. Birdenbire gök gürültüsü, deprem ve şiddetli sarsıntılar başladı. Korktuk yıkılacak diye, tünel çökecek diye korktuk ve geri döndük. Ertesi gece yeniden oraya girdik. Yeniden Muhammed Peygamber'in mezarına yakınlaştık. Kazıyorlar çünkü. Yeniden deprem, sarsıntı, gök gürültüsü ve şimşekler çakınca ölüp gideriz korkusuyla döndük. Kazamadık. Muhammed Peygamber'in mezarına yakınlaştık ama bir aydır on santim gidemiyoruz. Bunu görüyorsun da iman etmiyorsun bey gafil. Bunu görüyorsun da hala kabul etmiyorsun bey zalim. Bütün inkarcıların hali budur. Ebeden ebeden bu şekilde bu hale gelecekleri hepsi. Ne diyordu Ebu Sufyan ve yanındakiler? Sus, konuşma. Mekke'nin kumları bile Muhammed'e söyler. Mekke'nin kumları dahi. Bathan'ın kumları Muhammed'e söyler diyor. Ama inkar ediyor. Ne kadar garip bir şey değil mi ya? İman bir lütuf, lütuf. Allah herkese vermez. Peki bu mezardan, bu tünelden çıkardığınız toprağa ne yapıyordunuz diye sordu Mahmud Zengi. Dediler ki kemer gibi etrafımıza sarıyorduk. Her gün Medine mezarlığına, Baki mezarlığına gidiyorduk. Toprağı oraya silkeliyorduk. Kimse görmesin, tanımasın diye. Namaz vakitlerinde de para dağıtıyorduk. İnsanların dikkatini çekmemek için.
Mahmud Zengi, bu olayı kim anlatıyor? Eyüp Sabri Paşa. Eyüp Sabri'nin vefatı bin sekiz yüz doksan. Mir'atul Harameyn. İki Mekke Medine'nin aynası. Mira kelimesi öyle kullanılabilir. Mirat-ı Medine'de bunu kullan anlatıyor bu hadiseyi. Eyüp Sabri Paşa diyor ki bu adamlar hakkında mahkeme gereken kararı verdi. Bu iki zalimin tezgahı çöktü. Nurettin Zengi elindeki fanusla, yani ışık veren kandille tünele indi. Tünelin yakınına gitti. Son noktaya kadar gelince toprak çöktü. Hazreti Muhammed'in kefenli vücudunu gördü. Düşmanlarından, zalimlerden saklayan Allah diledi mi dostuna gösterir. Hazreti Peygamber'in kefenini görecek kadar yaklaştı. Sonra Peygamberimizin kabrinin etrafına kurşun döküldü. Bir daha bir zalim daha çıkıp da aynı tezgahı kurmasın diye. Sonra kurşundan duvar yapıldı. Mahmud Nurettin Zengi geri döndü. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bugün